Arkadaşlar, otelimizin bir kısmı da böyle. Göstermek istedim size otelimizi. Odayı görmüştünüz zaten. Şimdi asıl göreceksiniz. Havuzu. Hey hey, nasılım ama? Çok iyi değil mi? Görüyor musunuz? <laughs> Evet, asıl olay burada. Nasıl? Çok iyi değil mi? Şu anda hala sabah kahvaltı şeyleri devam ediyor. Burada da var böyle. Bu havuza bakan oteller biraz pahalı olduğu için ben orayı seçmedim. Hala şeylerimiz devam ediyor. Bu tarafta da var. Aynı şekilde. Ee, buradan böyle. Burası da lobi tarafı. Çok ağır kokuyor burası arkadaşlar. Her şeyleri basmışlar. Şurada görüyor musunuz dumanları bilmiyorum. Burada öyle dükkanlar var. Ama burada pahalı, buradan almayın. Otel olduğu için pahalı. Burası. Şu aletten sürekli koku basıyorlar. İğrenç kokuyor. Onlara göre güzel olabilir ama ne bileyim. Bana çok iğrenç geldi. Burası otelimizin lobisi. Burası da girişi. Alo. Buradan girişi.
Evet, bakalım. Ya şunu şey dikkatimi çekti. Böyle yapılar var hep. Boş, atıl. Görüyor musunuz bilmiyorum, bak şurada. Bunun gibi bir sürü böyle boş ya şey kumla dolmuş böyle. Çöl ya. Kumlarla dolmuş. O böyle binalar var. Niye öyle onu çözümleyemedim bir türlü. Şimdi girişi burada taksiler var. Çölün ortasında bir otel. Çöl, her taraf, şu dağlara bakın. Hazreti Musa'nın o peygamberlik geldiği yerler diyorlar. İşte çıkıp Allah'la konuştuğu dağlar diyorlar. Buralara turlar var ama pahalı. Bak şunlara bak. Bunu işte böyle kalmış bırakmışlar. Hadi onu bırakmışlar bu. Yapılı yani. Ben anlamıyorum. Çözemiyorum. Şuradan böyle bir yürüyelim bakalım nereye çıkacağız. Bakacağız, göreceğiz. Allah! Otelimizin ne böyle en dıştan görünüşü, girişi. Hava sıcak arkadaşlar. Mart iki bin yirmi beş şu anda. Ve acayip sıcak. Burası hep sıcak arkadaşlar. on iki ay denize giriliyor burada. Ben de şimdi denize gidiyorum. Denize gireceğim. Mart'ta denize gireceğim. Hiç hayatımda Mart'ta denize girmedim. <laughs> Türkiye'de biliyorsunuz yaz ayları belli. Onda da zamanımız kısıtlı oluyordu. Çalışıyoruz, ediyoruz. Anca iznimizle çıkarsak. Bunlar havaalanlarından turistleri getiriyorlar. Ha? Hoş geldiniz, welcome, ya da işte böyle sağa sola taşıyorlar. Çarşıya şey. Taksiciyle, taksiyle gideceğim, pazarlık yaptım taksiciyle beş dolara götürüp beş dolara getirecek. Pazarlık yapın. Pazarlık yapmazsanız çok yüksek fahiş fiyatlar istiyorlar. Çarşı uzak buraya. Asıl ana merkez. Arabayla on beş dakika diyorlar. Yani gitmeye kalksan olmaz bu sıcakta. Beynin pişer. Bak işte bunları diyorum ya. Bunların da mesela atıl, kum, çöl. Şurada da var bir sürü. Diyeceksin ki inşaat halinde. Hayır değil. İnşaat halinde olanlar belli. İşte bak bunlar mesela bomboş duruyor. Onlarca bina yapmışlar. Böyle duruyor bomboş. Çöl. Her taraf çöl. Bak. Çöl, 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 kum, çöl, kum. Her taraf. Heh. Ne güzel. Halkı iyi. Güzel, sevimli, neşeli insanlar.
Geziyorum dünyayı. Şurada da güzel bir otel var. Tam tepeye konuşlandırmışlar. Evet. Ben burada keseyim. Sonra devam ederiz. Hadi bakalım, görüşürüz. Böyle değişik bir kuş gördüm. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Kaçma. Ürküyor. Değişik. Evet, buralarda alışveriş yerleri. Şuralarda oteller sanırım. Tamam, geçelim. Hop hop hop. Burada hep böyle sıra sıra oteller var. Taksici bana mı korna çalıyor? Müşterisine oradan müşterisini alacak. Şurada alışveriş merkezleri var. Arkalarında oteller var. Yalnız çok şey dikkatimi çekti. Çok geniş arkadaşlar. Çok geniş değil mi? Ve yatay mimari. Dikey yok. Kesin en fazla iki kapı var. Üç, üç demez yani. Yok ve çok geniş ya. Aşırı aşırısı geniş. Her yer öyle ama çok çekmediğim yerler var. Size her şeyi de vlog çekemezsin. Evet. Yani gezdiğim gördüğüm ya aşırı geniş ya. Arazi bol, insan az, ondan mı oluyor? Yani bizim ülkemizde de böyle olsaydı keşke. Şuraya bak. Ne kadar geniş ya. Şunlar apartlar herhalde. Bunun arkası deniz de. Bir türlü denize ulaşamadım ya. Otelin içinden geçmek gerekiyor. Şimdi bile bir şey derler diye otellerde girmiyorum. Ben başka otelde kalıyorum. Şöyle bizdeki gibi sistem yok herhalde. Yollara bakar mısın? Etrafa bakar mısın? Çok temiz ve çok geniş. Ve temiz de aynı zamanda. Yani trafik de yok, yoğun değil. Bu her nüfus az ya. Onlar bizdeki gibi seksen milyon insan tıkış tıkış. doksanı bulduk yani. Kayıtsızlarla beraber. Güzel ya, benim hoşuma gitti. Bak ne güzel elektrik şeyleri, güneş panelleri yapmışlar. Abi yirmi dört ay, on iki ay güneş var. Bedava elektrik. Buna ne para vereceksin? Masraf. Koy güneş panelini. Bitti gitti.
Adamlar çok şanslı ya. Kış nedir bilmiyorlar ya. Hep yaz ya. Isınma derdi yok adamların. Bizim gibi doğalgaz yok, elektrikli de yok, kömür bilmem ne. Sıkıntı dertleri yok. E çok sıcak da olmuyor. Öyle hani bizdeki bayıl, öf öf, öldüm bittim sıcaklar da yok. Şu kuşlardan çok var bir sürü. <laughs> Yani yaşanacak memleket ya. Düşünsene burada yaşadığını. Yakıt sıkıntın yok. Derdin bitti. Yakıt derdi yok. Oh. Bütün sene denize gir. Buraya mı yerleşsek, ne yapsak? Tayla. Bakalım bunlar oteller bölgesi. Daha çarşıya ana. Merkeze çarşıya da gideceğiz. Ve en önemlisi piramitlere gideceğiz arkadaşlar. Evet. Bu akşam yola çıkacağız. Piramitlere gideceğiz. En büyük hayalim oydu zaten, piramitler. Asıl gelme amacım o. Piramitleri görmek. Kimin hayali değil ki piramitleri görmek. Bakalım inşallah nasip olursa bu akşam çıkıyoruz yola. Çünkü uzak burada. Piramitler Kahire'de. Biz Şarm El Şeyh'teyiz. Otobüsle ya da uçakla gidiyorsunuz. Uçakla gittin ekstra para istiyorlar. üç yüz dolar istiyorlar uçakla gitmek istiyorsan. Çok para. Ne ona o kadar para vereceğim? Otobüste gideceğiz sabaha kadar. Bu banka arabası ne bu böyle? Ya şu denizlere nasıl giriliyor ya? Şuradan girsek. Ben buradan dalacağım. Dur bakalım bir şey diyecek mi? Evet, burada kapatıyorum videoyu. Denize girmeyi deneyeyim. Bak, hadi görüşürüz. Arkadaşlar, Şarm El Şeyh'te gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Ramazan olduğu için Kur'an okunuyor. Burası buranın pazarı, çarşısı, marketler, her şey burada. Esnaf çok salça oluyor ya. Demişlerdi de. Zorla çağırıyorlar. Ya gelmeyeceğim kardeşim. Gelmek zorunda mıyım? Gelmeyeceğim. Camiye bakar mısınız arkadaşlar?
Cami. Caminin içine girebilir miyiz acaba? Sokarlar mı? Evet. Ve parfüm çok gördüm. Çok parfüm kültürü var herhalde burada. Ama bizim bildiğimiz parfümlerden değil. Hacı abi şey. Mis bilmem ne diyorlar. Yağlı yağlı böyle. Güzel kokuyor ama Arap kokusu. Yağlı yağlı işte. Camiye buradan mı giriliyor? Paraları mı girsin? Sokakta da kamera çektirirler onu. Zemzem Bazar diyor. Neyse. Yine kokucu. Ne istediniz? Kokuyu da yaptırıyorsunuz bak. Burada şeyler var. Onlar tabi biliyorlar neyin ne olduğunu. Şunu istiyorum, bunu istiyorum diyor. Koku yapıyorlar. Oo. Hediyelik eşyalar.
Alaaddin'in sihirli lambası. Selamünaleyküm. Bazı esnaflar gibi hiç yapmıyorlar. Kahve. Bu da mı şeyci, kokucu? Çok kokucu var ya. Ben bu, ben bu kadar çok koku olan yer görmedim ya. Adım başı kokucu var. Selamünaleyküm. Görüyorsunuz. Selamlarınızı alıyorlar. Esnaf iyi, aslı şey iyi ya. Kötü demiyorum. İyiler, iyi insanlar. Şey insanlar ama çok salça oluyorlar işte. Burası biraz daha kaliteli. Başka yerlere çok salça oluyorlar. Çok. Ne? Bana mı diyorsun? <laughs> Ha, tamam. Hoş bulduk. Sağ ol. Hoş geldin diyor bana. Çok karga var arkadaşlar burada ya. Her yerde karga. Taksiciler hemen böyle yanaşıyor. Taksi, taksi. Ya bir de no. Taksi. Ben istesem sana taksi derim yani. Tamam. Evet. Hayvan gibi geliyor. Ama Allah'tan yavaşladı.
Tut Ankh Amon diyor arkadaşlar. Yani Amon'a tapan Tut anlamında. Hep biz Tutankamon deriz ya. Tutankamon değil aslında. Tut Ankh Amon. Amon'a tapan Tut. Adamın adı Tut yani. He, Firavun'un adı Tut. Şey, Amon'a tapan Tut. Burada da böyle Mısırlı firavun şeyleri satılıyor. Almayacağım. Biz Allah'a tapıyoruz. Burada sürekli Ramazan olduğundan dolayı mıdır? Sürekli Kur'anlar okuluyor böyle. Vaiz veriyor herhalde. Vaaz veriyor, vaiz diyor. Vaiz verene dedim. Vaaz veriyorlar. Sürekli böyle. Herhalde Ramazan olduğu için. Ne diyor? Kapatmışlar. Bazı yerlerde kapalı. İftarda açılıyormuş. İftardan sonra bazı dükkanlar açmıyormuş. Ay su içiliyor mu acaba? Çok susadım. Öyle değişik. Bunlardan yapmışlar. Ha. Tamam.
والله أنا بكلمك بس من عيش وملح والله ولا حاجة.
Ha. Ha, öğle vakti camiden dağıldılar. Çok kalabalık görüyorsunuz. Bizde bu kadar camiye giden nadir yani.
Ne yapacağım koşalım. Kahve aldım, lokum aldım, başka normal şey aldım. Evet. Arkadaşlar yoruldum, sesim çıkmıyor, çok sıcak. Kusura bakmayın konuşmadığım için. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. <laughs> Vallahi çok çok sıcak ya. İzmir'den geldik donuyoruz. Türkiye'de burada. Şuraya bak, yanıyoruz, yanıyoruz. Ha. Sıcak sıcak. Türkleri seviyorlar ama Türkiye deyince tamam tamam yavaş yavaş diyorlar. <laughs> Türkiye deyince seviyorlar Türkleri. Bak gene parfümcü, kokucu, ben kokucu diyorum. Yani çok var ya kokucu, parfümcü. Pazar, çarşı pazar, old pazar mı? Old market diyorlar buraya. Eski pazar. Çok geniş bakın ve yatay mimari var. En fazla böyle bir kat üstünde. Her yerde böyle ama evlerde böyle, otellerde böyle. Aşırı aşırısı geniş ve yatay. Şey yok, kat yok üstüne. Ne kadar güzel ya. Bir tane. Harbi. Ha, eczaneymiş, ben de bu ne diyorum. Sürekli Su alalım ya. Süpermarket diyor. Meyveci var. Biz tane şapka alalım. Kaç para diyecek? Para falan alacağım. Okay. Thank you. He. Hemen öküz gibi kalkıyor geliyor ya. Sana ne, ben istesem sana şey yaparım. Mısır. Adamlar çölün içinde medeniyet kurmuşlar. Her taraf çöl. Şeyi soramadım.